Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde pizza yapacağız. Ben hamurumu mayalandırdım. Size hamurumu nasıl mayalandırdığımı anlatacağım. 5 su bardağı kadar unu yoğurma kabıma aldım. İçine 1 çorba kaşığı şeker, yarım çorba kaşığı tuz kattım. Bir tane instant kuru maya kattım. 3-4 çorba kaşığı kadar sıvı yağ kattım. Zeytinyağı da katabilirsiniz. Sonra ılık süt ile 2 su bardağı ılık süt ile kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde ettim. Yarım saat sıcak bir ortamda dinlendirdim, mayalandırdım ve hamurum şöyle mayalandı. Şimdi yapılış aşamasına geçeceğim. Tezgahımı yıkadım, kuruladım. Şimdi hamurumu tezgahıma indiriyorum. Hamurumun havasını aldırmak için yoğuruyorum. Şöyle iki parçaya bölüyorum. Tabii tezgahım biraz küçük olduğu için burada açması zorluyor. Evet arkadaşlar, hamurumu tepsimin büyüklüğünde hazırladım. Tepsime pişirme kağıdı serdim. Şöyle şimdi hamurumu tepsime alacağım. Benim hamurumdan iki tepsi şey çıkacak, pizza çıkacak.
Kenarlarını şöyle elinizle yükseltebilirsiniz. Kenarlarını elimle yükselttim. Şimdi bir çatal yardımıyla daha fazla kabarmaması için hamurumun üstüne delikler açıyorum. Hamurumun daha fazla kabarıp şişmemesi için. Hamurumuz hazır. Şimdi sosuna geçelim. Burada 2 su bardağı rendelenmiş domatesi sos tavama koydum. İçine 3-4 diş sarımsak rendeledim. 1 tatlı kaşığı salça koydum. 2 çorba kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Şimdi pişireceğim. Evet arkadaşlar, sosumuzu da pişirdim. Şöyle sosumuz hazır. Şimdi üst süsleme kısmına geçiyoruz. Burada rendelenmiş kaşar peynirim var. Mısır, konserve mısır kullanacağım. Sucuk kullanacağım. Siz malzemelerinizi tercihinize göre daha da artırabilirsiniz. Mantar kullanabilirsiniz, sosis kullanabilirsiniz, yeşil biber kullanabilirsiniz, zeytin kullanabilirsiniz. Tercihinize göre malzemelerinizi daha da fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi sosumu hamurumun üstüne alıyorum ve seriyorum. Hamurumuzdan 2 tepsi pizzamız çıkacak. Ben tepsimin altına pişirme kağıdı serdim. Dilerseniz mısır unu da serebilirsiniz. Mısır unu da yapışmasına engel oluyor. Fırça yardımıyla sosumu her yerine sürüyorum.
Şimdi sosumu sürdükten sonra üstüne biraz kaşar peynir serpeleyeceğim. Kaşar peynirimin hepsini yapmıyorum. En son üstüne de yapacağım. Şimdi sucuklarımı yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, sucuklarımın hepsini yerleştirdim. Şimdi en üstte mısırımı yapacağım. Önceden ısıttığım 200 derece fırında sucuklarım pişene kadar pişireceğim. Sonra çıkaracağım. Kaşar peynir yapacağım. Bir 10 dakika kadar da kaşar peynirimin eriyene kadar pişireceğim. Şimdi önceden ısıttığımız 200 derece fırınımıza gönderiyorum. Evet arkadaşlar, bir 20 dakika kadar pizzamızın hamuru pişti. Şimdi üstüne tekrar kaşar peynir yapıyorum. Bir 10 dakika kadar falan da kaşar peynirimizin pişmesi için bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika kadar da kaşar peynirimiz eriyene kadar pişirdim. Şu da ikinci tepsimiz. Diğer hamurumuzla diğer tepsimizi de hazırladım ben. Evet arkadaşlar, şöyle dilimliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın.